YouTube uyuma. Bu adam 1.9 milyon illaoi. Sanity of War. Adam illaoi arkadaşlar. Adam Illaoi'den kopup gelmiş. Bunu keserken adam E atmayı deneyebilir. Ya da vermemiş E'ye daha. Tamam. Adamın üstüne minyonları patır patır pushluyoruz ya. Adam böyle gelip bana şekil yapamayacak fazla. İstediğin kadar çek kardeşim. İstediğin kadar çek. Bak. Bu ne? 1.9 milyon illaoi karşımda tek bir şeye odaklandı.
Helal.
O da ruhumu kesmek abi.
Bu nasıl ölmek oğlum?
Sen benim anca ruhumu kesersin kardeş deyip devam ediyoruz adama vurmaya.
Flash'ı var mı?
Flash'ı var.
Bundan bir şey olmaz.
Girsin adam sana. Baitle bakayım. Beni görüyor mu?
Tamam, görmüyor da tahmin ediyor. Tamam, flash attı. Fazla girmeseydin güzel.
Tamam, güzel. O wave hızlı pushlasana. İstediğin gibi pushlayabilirsin şu an. Yavaş da pushlayabilirsin.
Tamam, adamı iyice dövdüm Mert bir de üstüne. Üstüne bir de bu kadar minyon biriktirdim kardeşim. Bu adamı bir şekilde yapmamız lazım. Hazır mısın?
Direkt girelim dive'a bence. Evet. Ya.
Gir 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 yine de.
Ah, kurtaramadım. O çekmeseydi seni muhtemelen ölmeyecektin sen de.
Evet. Ama bence worth yine de. Adam bütün minyonları kaybediyor. 20 CS geri üstüne bence güzel.
Bence de var.
Ben bir tane bundan aldım. Çünkü bu herif beni şu an AD sanabilir YouTube ve Twitch. Bu item'dan sonra belki bu adam beni AD sanar ve full AD'yiz zaten, gider Ninja Tabi alır. Ama ben AD değil AP oynayacağım. Bunu hemen ne biliyorsunuz, benim main item Hextech Gunblade Cannon'a bunu veriyoruz. Umarım adam düşündüğün kadar zeki değildir diyor biri. Bence öyle yapacak.
Soruyor adam neden AD gidiyorsun? Biz hepimiz AD'yiz diye.
Why you go AD diyor. Bak, benim takımımdaki Yasuo'yu inandırdım. Karşıdaki illaoi bence inanmıştır ya AD olduğuma.
<laughs>
Bence kesin inanmıştır abi. Bak şöyle takasa bak. Aynı zamanda da minyonları kessek bir de tamam.
Adamın redine girdim ben.
Tamam abi. Ben bu adamı dürtüyorum sürekli her fırsatta. Dodge'luyorum da E'lerini adamın.
Bota gidiyorum.
Yalnız bu herif BV tek atıyor. Bu galiba Qmax demiş. Olabilir mi böyle bir şey? Bu adam zaten ben bu herife E tutturamıyorum. O yüzden Qmax diyeyim demiş olabilir mi lan? Bence dedi onu ya. Tamam. Nasıl 1.9 milyon illaoi ya? Ve bu adam nasıl 1.9 illaoi abi yorumlarını kafamda ben duyuyorum. Bunlar nasıl illaoi'ler? Nasıl 1.9 milyon abi? Boost bu abi. Elwind ölüşü yaptı adam diyorlar chatten. Bak hemen E'den çıkıyoruz. Fazla damage yemeden takas kazanıldı. İllaoi burada Mert'im, sana geliyor.
Kesemez ki. Ama sen de gel o zaman. Bana burada vurmasın.
Tamam, geliyorum lan. Ultisi var. Tamam güzel. E'si kaçtıysa dal. E'si kaçtıysa kesemez. Geliyorum. Hızlı geliyorum.
Helal.
Gel. Açayım.
Tap'taki 1.9 milyon illaoi şu anda 1.4 abi. 1. Bu adamı 1.9 yaparsak harbiden 1.9 milyon olmuş olacak abi.
O nasıl 1.9 milyon abi?
Sıfırları atmış hali. Bu adamı 1.9 yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Mümkünse eğer. Şahin göz chat. Şahin göz. Şahin göz Elwind olarak teleport bakıyoruz. At abi.
Bak görüyor musun şu ward'u? Buraya gelecekler birazdan.
Evet.
Bak Thresh'e bak. At flash'ım varsa at at.
Dur dur.
Oğlum ben ne kadar kötü flash attım.
Tamam, bu öldü. Tek attım adama.
Sen de o da. Güzel. Ne yapayım?
Elwind teleportu abi. Elwind teleportu bu arada bilmeyenler için anlatalım arkadaşlar. İnanılmaz teleportlara Elwind teleportu diyor bizimkiler. İllaoi gelmiş mesela bak. Hayırdır? Hayırdır illaoi? Hayırdır illaoi kardeşim. Mert var mı buna?
Lucian da burada. Hayır, Lucian da burada.
Adamın flash'ını aldık. Evet, illaoi gerçekten 1.9 milyon oluşunun hakkını.
Biliyor. Keseriz ama yine de ya. Ne diyorsun?
<laughs> Geliyorum.
Kaan.
Tamam, deneyelim.
Bekle, insek deneyeyim. Helal.
Çok güzel abi. Adamı güzelce ne kandırdık chat. Geliyorum abi, yavaş geliyoruz. Yasuo da arkada. Yavaş geliyoruz.
Tekledim. At bir yere tipi. Atın onu.
Yürüyorum yürüyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Geldim. Bu arada geldim. Oynar mıyız?
Evet.
Yasuo'nun şeyi var ha.
Oğlum böyle oynayamayız. Oğlum böyle oynayamayız bu Yasuo böyle girerse.
Kanka evet, oynayamadık.
Oğlum bizim çocukların full summoner falan var.
Yasuo, you are 2-5.
Oğlum şu heriflerin
Why you go in like that? Evet, klasik bir League of Legends döngüsü yaşıyoruz şu an.
normalde bu fight'ta hepsini öldürmemiz lazımdı.
Karşı
Benim öyle planlamıştım kafamda.
bizim bot lane ve mid lane yine motor abi. Adamlar
Hey alma Brad'i.
Elwind 2 milyon illaoi'yi mi eziyormuş? O zaman oyunu biraz daha zorlaştıralım. Bu kadar kolay olmamalı diyorlar ve böyle yapıyorlar. Bir Kassadin scale olmuş ise o oyun bitmiştir diyen var, bakayım. Adam 7-4. Helal abi, bak tam Kassadin diyoruz. Mert kardeşimiz umutlarımızı sağlam tutuyor öldürüp herifi.
Ama adam kasıyor.
Evet, 7 tane kill'i var. Ama bu Thresh'e bak, Thresh'e bak Mert, Thresh'e bak.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yakala yakala yakala. Yakala yakala.
Güzel. Kes birinden biri, birinden biri artık.
Tamam Thresh'i kes işte.
Tamam, güzel. İyi vurduk bence.
Mert biraz pozitif ol kardeşim ya.
Ben çok pozitifim oğlum. Geliyorum oraya Kaan.
Oğlum Kassadin ne yapıyor?
Kassadin'in flash yok.
Ya böyle oynarsanız olmaz ama ya. Oğlum gelin de beraber oynayalım. Baron'u verdik. Bir kazandık diyoruz sonra kaybediyoruz. Ne pozitif pozitifini şimdi bu oyunun ha. Penta attı adam. Anamızı pozitif diyorsun sen.
Mert derin bir nefes al abi. Kassadin 13 kilo var. Abi Kassadin'i kesersek yeneceğiz Mert oyunu. O klasman bir oyun bu şu an.
Evet. O taşıyor zaten oyunu ki şu an.
Kanka teleportum var. Teleportu kullanalım artık. Kassadin burada bak. Zhonya'sı. Adam çok fat. Adamlarda bir de baron var. Ben arkalarına teleport atsam nasıl olur şu an? Şuraya mesela teleport atayım. Direkt gireyim. Adamlar midde devam ederse
Edecekler zaten. Her tarafa ward attılar şu an. Bu tower bence salalım ya.
bence ben teleport atayım, fight yapalım. Ne diyorsun?
Bottan tower alıyorlar. Şu an gidiyorlar bota.
Bot lane'e niye kimse git?
O wave'le birlikte bota inecekler.
Oha, wave'e bak.
Wave'e baksana.
Büyük wave var.
Aa, arkada da Yasuo.
Ne yapacağız?
Defleyelim bence.
Ben teleportu saldım.
Bu adam durduruyor da minyonlar kuleye girmeden ya. Mid'den de alıyorlar.
Mid'den gitti mi? Abi Kassadin ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Keser miyiz?
Yani kesemeyiz. <laughs> Geliyorum.
Yeah.
Aldım Kassadin'i galiba. Bunu da aldım.
Helal.
Lan! Tamam! Takım nerede?
Öldük hepimiz. Yasuo zaten önceden ölmüştü. Yeni doğdu. Geliyor, ölmeye gidiyor. Koş ölmeye. Helal. Helal. Çok iyi. Çok güzel.
Tamam, güzel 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 bu arada. Veigar bas oğlum R'ye. Bas oğlum R'ye, öldü. R'ye bas sadece. Sadece R'ye bas, uğraşma. Tamam güzel. Abi kazanırız. Çok zor ama kazanabiliriz. Aha bu ne lan?
Geliyorum, geliyorum.
Aha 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 alacağız alacağız alacağız. Stunlı stunlı stunlı. Stunlı.
Küfür yok, küfür yok. Baron.
Oo, hey hey.
Direkt küfür yok, küfür yok. Bak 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 bak.
Bir tane daha Drake lazım.
Teda Kassadin TP kaç.
<laughs> Bu ne oğlum, dokunduğu ölüyor bu adamın. Kaç kardeşim.
Bu ne?
Canını seven kaçsın.
Oğlum bu nasıl bir... Yasuo gel. Kaan yanıma gel. Kazanırız ya, kazanırız.
Ya bu oyun bot lane farkı var. Mid lane farkı da var. Oğlum oyuna başladık. 1.9 milyon illaoi'ye odaklandık da bu Kassadin ağzımızı sıçtı oğlum, adama bak. 19 saniye. 19 saniye tutar mı lan bu adam?
Kassadin öldüyse evet.
Kassadin yaşıyor da canı az. Yok bu da gitti. Bu da gitti tabi. Kaybettik galiba Mert. Mert son tutuş abi. Son tutuş.
Son tutuş kötü oldu.
Hayır, oyunu kazanabilirdik ki zaten. O midde ikinizin ölüşü, baron maron verdik, oyun bitti ya. Penta attı oğlum herif midde.
Evet, haklısın. Yine Diamond 3'e düşmedik. Diamond 3'e düşmedik. Takımın damage shield'ları burada. YouTube'daki kardeşlerim. Biz Kassadin'e odaklanmamıştık. Biz 1.9 milyon illaoi'ye odaklanmıştık. Adamı yendik. Kassadin'e oyunu taşıttırdılar. Bizim hatamızdı. Hatamızın nerede olduğunu yorumlara yazarsanız seviniriz. Öpüldünüz arkadaşlar. İyi neyler?
İyi forumlar.
İyi sabahlar ve aynı zamanda iyi geceler.